Bilge Kral'ın Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan'a bıraktığı sır emanet. Oğlu açıkladı. Müslüman Boşnakların dini ve milli bilincini uyandırmak için mücadele eden Bosna Hersek'in ilk Cumhurbaşkanı, Müslüman bir fikir adamı ve özgürlük savaşçısı Aliya İzzetbegoviç'in vefatının yirmi birinci yılı. Batı hiçbir zaman uygar olmamıştır ve bugünkü refahı, sömürgeciliği, döktüğü kan ve çektirdiği acılar üzerine kuruludur. İslam bilincinin uyandırılması ve Müslüman Boşnakların ülkedeki diğer halklarla eşit sayılması için gençlik yıllarından itibaren mücadele eden Aliya İzzetbegoviç, Sırp ve Hırvatların Bosna Hersek'i aralarında paylaşmak amacıyla bin dokuz yüz doksanlarda başlattığı saldırılarda da ülkesinin bağımsızlığını korumayı başardı. Aliya İzzetbegoviç, Mustafa ve Hiba çiftinin beş çocuğundan biri olarak sekiz Ağustos bin dokuz yüz yirmi beşte Bosanski Samaç şehrinde doğdu. üç yaşındayken ailesiyle Saraybosna'ya taşınan ve eğitimini burada tamamlayan Aliya, daha gençlik dönemlerinde Müslüman nüfusa yönelik ayrımcılıklara karşı çıkan isimler arasında yer aldı. İkinci Dünya Savaşı devam ederken Hırvatistan'daki faşist Ustaşa rejimi Bosna Hersek'i ilhak ederek burada bağımsız Hırvatistan devletini kurdu. Ülkedeki Müslümanlar Hırvat ilan edilirken Yahudi, Sırp ve Romanlar büyük zulümlere maruz kaldı. Müslüman Boşnaklar ile rejimle aynı fikirde olmayan Hırvatlar da bu zulümden nasibini aldı. Diğer yandan ırkçı Sırpların oluşturduğu Çetnik hareketi de etkin olduğu bölgelerde Müslümanları katletmeye başladı. Çetniklerin ana hedefi Sırp olmayan tüm milletleri bu coğrafyadan tamamen temizlemekti. Aliya, eski Yugoslavya Krallığı döneminde ana amacı ülkedeki Müslüman Boşnakları dini ve milli konularda bilinçlendirmek olan Genç Müslümanlar isimli oluşumun öne çıkan isimleri arasında yer aldı. Bu hareket Müslümanların ülkedeki diğer etnik ve dini gruplarla eşit haklar elde etmesini amaçladığı gibi Çetnik ve Ustaşaların yıktığı Müslüman evlerinin ve camilerin yeniden inşası için çalışıyordu. İkinci Dünya Savaşı'nın akabinde kurulan Yugoslavya Federal Halk Cumhuriyeti faşizme galip gelse de dini ve milli konularda Müslüman Boşnakların sorunlarına çözüm olmadı. Aralarında Aliya'nın da bulunduğu Genç Müslümanlar oluşumunun bazı üyeleri din bilincinin uyandırılması yönündeki faaliyetleri nedeniyle bin dokuz yüz kırk altıda tutuklandı. yirmi bir yaşındaki Aliya üç yıl hapis cezası aldı. Cezaevinden çıktıktan sonra Ziraat Fakültesine kaydolan Aliya, iki yıl sonra ise Hukuk Fakültesine geçip buradan mezun oldu.
Halida ile bin dokuz yüz kırk dokuzda dünya evine giren Aliya'nın Leyla, Sabina ve Bakir adlarında üç çocuğu oldu. İslam dünyasının içinde bulunduğu durumla yakından ilgilenen Aliya, bin dokuz yüz altmışlarda yazmaya başladığı İslam Deklarasyonu isimli eserini bin dokuz yüz yetmişte yayınladı. Tito'nun bin dokuz yüz seksende ölmesiyle Yugoslavya'da aşırı milliyetçi söylemler yeniden ortaya çıktı. O yıllarda ceza kanununa ifade suçu da eklendi. Aliya yazdığı Doğu ve Batı arasındaki İslam isimli eserini yayınlamadan hemen önce bin dokuz yüz seksen üç yılında beraberindeki on iki Müslüman aydınla tutuklandı. Saraybosna süreci olarak adlandırılan tarihi dava başladı. Aliya ve diğer Müslüman aydınlar ifade suçundan ve organize örgüt kurarak düşmanca faaliyette bulunmaktan suçlu bulundu. Aliya'nın mahkumiyet kararı İslam Deklarasyonu isimli kitabındaki ifadelerine dayandırıldı. Aliya on dört yıl hapse mahkum edildi. Cezaevinde geçirdiği dönemde de yazmayı sürdüren Aliya, Özgürlüğe Kaçışım, Zindandan Notlar bin dokuz yüz seksen üç seksen sekiz isimli eserini burada kaleme aldı. Aliya bin dokuz yüz seksen sekizde afla serbest kaldı. Aliya bin dokuz yüz doksanda kurulan ve bugün de Bosna Hersek'teki en büyük Boşnak Partisi konumundaki Demokratik Eylem Partisi'nin ilk genel başkanı seçildi. Demokratik Eylem Partisi ilk çok partili seçimde Bosna Hersek'te en çok oyu alırken Aliya da eski Yugoslavya'daki altı sosyalist cumhuriyetten biri olan Bosna Hersek'in başkanı oldu. Yugoslavya bin dokuz yüz doksanların başında parçalanmaya başladı. Yugoslav Halk Ordusu bin dokuz yüz doksan birde Slovenya'da çatışmaları provoke ederken kısa bir zaman sonra Hırvatistan'da da çatışmalar çıktı. Bu çatışmalar bin dokuz yüz doksan birde Bosna Hersek'in Ravno ve Popovo köylerine de sıçradı. Yugoslavya'nın dağılma sürecine girmesiyle Bosna Hersek'te de bağımsızlık meselesi gündeme geldi. Daha sonra Bosna'daki savaşta işlediği suçlardan müebbet hapse mahkum edilecek olan Sırp siyasetçi Radovan Karadzic bağımsızlık fikrine karşı çıkarken savaş olması halinde ülkedeki Müslümanların yok olacağını savunuyordu. Tarihi bağımsızlık referandumu yirmi dokuz Şubat bir Mart bin dokuz yüz doksan ikide yapıldı. Bosnalı Sırpların büyük çoğunluğunun boykot ettiği referanduma katılanların yüzde doksan dokuz nokta yedisi bağımsız Bosna Hersek için evet dedi. Referandumun ardından Yugoslav Halk Ordusu ve silahlandırdığı paramiliter Sırp gruplar Bosna Hersek'in farklı şehirlerinde saldırılar başlattı. Aliya tüm Bosnalıları bu saldırılara karşı koymaya çağırıyor, bağımsızlık yanlıları Aliya'nın liderliğinde çetin bir mücadele veriyordu. Sırp paramiliter gruplar kadın ve çocuklar dahil sivillere yönelik büyük katliamlar yapıyordu. İnsanlar evlerinden sürülüyor, kadınlara tecavüz ediliyor, İslam'a ve Müslümanlara dair ne varsa yok ediliyor.
Toplama kamplarında sivillere akıl almaz işkenceler yapılıyordu. Ülkenin bağımsızlığını savunanlar kuzeyde ve doğuda Sırplara karşı savaşırken güneyde ve batıda ise Hırvatlarla çetin bir mücadele veriyordu. Sırp güçleri tarafından üç buçuk yıl kuşatma altında tutulan başkent Saraybosna'nın yanı sıra Prijedor, Bijeljina, Zvornik, Visegrad, Srebrenica, Foça gibi birçok şehirde büyük katliamlar, soykırımlar yaşandı. Dayton Barış Antlaşması ile bin dokuz yüz doksan beşte sona eren savaşın bilançosu çok ağır oldu. iki yüz bine yakın kişi hayatını kaybederken bir milyondan fazlası evini terk etmek zorunda kaldı. Anlaşma ile Bosna Hersek iki entite, Bosna Hersek Federasyonu ve Sırp Cumhuriyeti ile Brčko Özerk Bölgesi'ne ayrıldı. Bosna Hersek Federasyonu da on kantondan oluşacaktı. Aliya silahları sustursa da ülkeye karmaşık bir siyasi yapı getiren Dayton'a ilişkin bu adil bir barış değil ancak savaşın sürmesinden daha iyidir ifadelerini kullanmıştı. Aliya İzzetbegoviç, bağımsız Bosna Hersek'in ilk cumhurbaşkanı ve daha sonra yeni siyasi yapıda Devlet Başkanlığı Konseyi'nin ilk başkanı oldu. Sağlık sorunları nedeniyle iki bin yılında Devlet Başkanlığı Konseyi'ndeki görevinden istifa eden Aliya, partisinin iki bin birdeki kongresinde de genel başkanlığa aday olmayacağını açıkladı. Bosna Hersek halkına uluslararası arenada tanınan bağımsız ve egemen bir devlet bırakan Aliya, on dokuz Ekim iki bin üçte başkent Saraybosna'da hayatını kaybetti. Vefatından önce Aliya'nın son görüştüğü devlet adamı ise Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan oldu. Aliya İzzetbegoviç'in oğlu Bakir İzzetbegoviç, babasının mezarını Türkiye'den çok fazla kişinin ziyaret ettiğini dile getirerek şu değerlendirmelerde bulundu. Sanırım bu onun iyi bir Müslüman, entelektüel ve ülkesini zafere taşıyan bir savaşçı olmasından kaynaklanıyor. Babam İstanbul'u çok severdi. En çok gitmekten hoşlandığı şehirdi. Ardından o dönemde muhtemelen dünyanın en başarılı belediye başkanı olan, İstanbul'un kronik sorunlarını çözen karizmatik lider Recep Tayyip Erdoğan vardı. Daha sonra Türkiye'nin de sorunlarını çözen, özgüvenli ve demokrasiyi geri kazandıran başarılı bir başbakan oldu. Aliya onu bu şekilde tanıdı. Babasının ölümünden kısa süre önce hastanedeyken Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan tarafından ziyaret edildiğini belirten İzzetbegoviç, ölümünden önce Erdoğan'ı çağırdı ve ona Bosna Hersek'e sahip çıkmasını vasiyet etti. Aliya İzzetbegoviç, Erdoğan'ın bu emaneti koruyacağına inanmıştı. Erdoğan bu emaneti taşıyor ve bunu her zaman hatırlatıyor. Bu rahmetli Aliya'nın hayatının son anlarında yaptığı belki de en anlamlı şeylerden biriydi ifadelerini kullandı. Cenazesine farklı ülkelerden yüz elli binden fazla kişinin katıldığı Boşnak lider, vefatından önce şehitlerin arasında mütevazi bir mezara defnedilmek istediğini vasiyet etmesi üzerine Saraybosna'daki Kovaçi şehitliğine gömüldü. Fikir adamı kişiliğiyle de tanınan Aliya, ardında Doğu ve Batı arasında İslam, İslam Deklarasyonu, Özgürlüğe Kaçışım, Tarihe Tanıklığım ve Köle Olmayacağız gibi eserler bıraktı.